Sonunda ya.
Ne diyorsun oğlum sen?
Güneş tutulması baba. Bekliyorduk ya kaç gündür.
Yo, beklemiyorduk.
Bugündü değil mi o?
Aman annem dik dik bakma. Göze bir şey olmasın maazallah.
Tamam anne ya. Abimde güneş gözlükleri vardı, onunla bakacağım.
Al.
Abi telefonla ver, fotoğraf çekeceğim.
Kurcalama ama.
Tamam abi.
Daha fazla bakmasak mı? Uğursuzluk falan olur maazallah.
Anne uğursuzlukla ne alakası var Allah aşkına ya?
Eskiler öyle derler evladım. Yani böyle zamanlardan sonra böyle depremdir, seldir, Allah saklasın, felaketler olur.
Ama hurafe onlar, inanma ya. Onlar da Allah'ın işi, bu da Allah'ın işi.
Al sen. Al sen de finfinlerini.
Allah'ım sen bizim yüzümüzü eğme ya.
Ya dur bir bekle. Aa, herkes sırayla.
Biz ne yapacağız burada, böyle bekleyecek miyiz?
Bekleyeceğiz. İhtiyaç duyulduğunda çağrılırız.
Ya çağırmazlarsa bak.
Çağrılırız.
Dur terlik sorup durmayın ya. Veriyorum. Burada verecek kardeşin sana. Yusuf Emine de giydirirsiniz.
He, hadi bak. Şimdi ne diyeceksin oğluna? Ha, ne diyeceksin? Biz seni bıraktık gittik mi diyeceksin? Ha? Biz aile hepimiz İstanbul'a geldik mi diyeceksin? Ne diyeceksin?
Açma.
Ne demek açma? Ben açacağım tabii, olur mu öyle şey?
Açma.
Açacağım.
Ne var?
Baba neredesiniz? Evde kimse yok.
Biz yokuz, gittik.
Ne oldu, bir şey mi oldu? Allah korusun bir sıkıntı mı var?
Hiçbir şey yok. Herkes iyi çok şükür.
Neredesiniz? Hep beraber nereye gittiniz?
İstanbul'a geldik temelli. Ben sana haber verdirtmedim. Anamdan arattırmadım. Kimse de benim sözümü çiğneyip geçmedi. Çünkü benim evlatlarım benim sözümden çıkmaz. Beni ezip geçmez. Senin kafanda başka bir aile vardı ya. Ha, şimdi git kur o aileyi, geç başına. Kararları sen ver, son sözü sen söyle. Anladın mı?
Ben senin yüzünden 4 yıl hapis yattım baba. Şimdi bana git kendi aileni kur mu diyorsun?
Sen benim yüzümden falan yatmadın. Sen kendi hatan yüzünden yattın.
Ben kardeşimi...
Boşuna uğraşma. Nefesini de yorma. Al sana koskoca apartman tepe tepe kullan. Hadi, hadi eyvallah. Siz de bakmayın öyle boş boş. Gidin eşyalarınızı alın, bir şey yapın.
Yardımcı olacağımız bir şey var mıydı?
Arabadan eşyaları alacağız değil mi?
Biz hallederdik Servet Bey.
Yok hayır, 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 hayır. Bırak herkes kendi çantasını, eşyasını kendi taşıyacak. Hadi, hadi.
Biz ne yapalım istersiniz Emin Bey? Nasıl yardımcı olalım size?
Olmayın. Ben sonra çağıracağım sizi.
O halde isterseniz ben şimdi size evi bir gezdireyim.
Gezdirme. Sonra konuşacağım ben sizle.
Evet. Emin Bey'i duydunuz. Herkes işinin başına.
Hangi iş?
Çağrıldığınızda hazır olun yeter.
Kadir öylece kala kalmıştı bahçede. Annesi bir yana, Büşra bile arayıp da gidiyoruz dememişti. Gerçi nasıl arasın, nasıl desin Emin varken başlarında. O yüzden gönül koymamıştı Kadir ikisine de. Bir süre öylece durdu bahçede. Neden sonra kendine geldiğinde artık boş bir kabuktan farkı olmayan aile apartmanına girdi. İçinden bir ses, bir daha hiçbir şeyin eskisi gibi olmayacağını söylüyordu.
Servet, uzatsana, babam çok severmiş.
Sağ ol.
Ay afiyet olsun. Ekmekler geldi. Alacak mı? Almış mı? Anneciğim bir şey ister misin? Yok. Anne. Babana Ay teşekkürler. Şundan alabilir miyim?
Yok sağ ol.
Ben senin yüzünden 4 yıl hapis yattım baba.
Sen benim yüzümden yatmadın. Kendi hatan yüzünden yattın.
Oğlum, gözümün nuru.
Annem ağlama gözünü seveyim.
Ben seni arayacaktım. Sana haber verecektim ama...
Üzme kendini. Hem bak ne güzel işte. Bütün apartman bana kaldı. Sizin mutfakta yumurta yaparım. Binnur'un mutfağında tabakları tavayı falan yıkarım. Oradan Şahika'ya geçerim, kahve yaparım kendime. Münevver'e geçerim, kahvemi içerim.
Bak deli deli şeyler. Ben halledeceğim, tamam mı? Sen sabırlı ol, halledeceğim.
Yok annem halletme, hiç gerek yok. Babam haklı, benim kendime yeni bir hayat kurmam lazım.
Olmaz öyle şey.
Olur olur, çok da güzel olur. Belki daha iyi olur hatta. Her gün hırgür, her gün kavga gürültü. Sen de arada kalmazsın artık. Herkes için daha iyi olur. Öperim ellerinden.
Tüplü kullanan kaldı mı hala ya?
Ben varım ya oğlum. Başkasına ne hacet ha? <laughs> Hatta gel bakayım böyle. Gel.
Selamünaleyküm.
Ve aleyküm selam. Geçmiş olsun.
Babam bir şey demesin sonra abi.
Yok canım, Allah'ın suyu, bunu da mı içmeyelim? Sağ olsunlar düşünüp getirmişler.
Gelin benimle.
Tamamdır, teşekkür ederim.
Arkadaşlarla konuştum, ilgileniyorlar efendim. Birkaç saat içinde ekranlar düzelecek.
Güzel. Ekstra bir durum olursa mutlaka haber verin bana.
Yaşar, burası sizin odanız. Ecrin, sen ablanla gel burada kal. Zeynep'le ikiniz. Heh, bura bizim. Münevver.
Efendim baba.
Sizin odanız da bu kızım. Geç. Servet.
Efendim baba.
Burası da sizin oda. Kadircan, sen Yusuf Emin'le aşağıdaki odada kalıyorsun. Büşra, sen de kızım Ahmet gelene... Zeynep.
Efendim dede.
Kızım gel sen halanla kal Ahmet gelene kadar. Sen Ahmet'e haber verdin değil mi? Siz aşağıdaki odada kalın. Geç. Alt kattaki. Heh. Ne bakıyorsunuz öyle ya? Geçin odanıza yerleşin. Hadi geç.
Eskiden de böyleydi baban. Astığım astık, kestiğim kestik.
Bana en çok ne koydu biliyor musun abi? Kafanda başka bir aile var ya, git kendi aileni kur. Başına geç. Ne istiyorsan onu yap dedi. Ben kuruyordum o aileyi.
Biliyorum.
Sırf o istemedi diye nelerden vazgeçtim. Neyse.
Peki ne yapacaksın, ne var aklında?
Hayatımda ilk kez babamı dinleyeceğim.
Vallahi mı?
Nasıl geldi babam yıllar önce buralara? Kalktı Saruhanlı'dan Ödemiş'e geldi. Kendi ailesini kurdu. Ben de aynısını yapacağım.
Sen babanın Saruhanlı'dan geldiğini biliyor muydun?
Evet abi. De sen nereden?
Emin Bey, sana iki çift lafım olacak.
Sen bana geldin ne dedin?
Ne dedim?
Çocukların şansını elinden alma Emin Bey dedin mi?
Dedim.
Kul hakkıdır sonra gönül koyarlar sana dedin mi?
Dedim Emin Bey.
Biz de kalkıp buralara geldik mi?
Geldik, benim ondan yana bir sözüm yok.
Kadir'den yana da olmasın o zaman. Sen istersen ağla, sızla. Oğlunla gizli gizli konuş. 4 yıl daha küs. O senin bileceğin iş. Ama bana Kadir'le gelme. Ne var?
Emin Bey rahatsız ediyorum, özür dilerim efendim. Burak Bey geldiler.
Kim?
CEO'nuz Burak Bey.
Ne o?
Holdinginizin efendim şeyi, genel müdür diyebiliriz.
Hı. Nerede?
Mehmet Ali Bey'in odasını aldım kendilerini. Sizin de orayı tercih edeceğinizi düşünerek.
İyi. İyi. Ceyhun, sen bana bir defter bulsana, bir de kalem, böyle cebe sığacak bir şey olsun.
Derhal efendim.
Hı.
Babamla epey bir geçmişimiz var bizim. Sana daha önce bahsetmedim hiç. Buraya ilk geldiğinde, yani Ödemiş'e diyorum, tanıdığı falan yoktu. Öyle tığ teper şahı merdan çıkmış gelmiş. Bizim millet meraklı tabii, soruyor ediyor. Kim bu adam, neyin nesi, kimin fesi? Bizim buranın insanı meraklıdır bilirsin.
Doğrudur.
Sonra bayağı bir arkadaşlığımız, dostumuz oldu.
Hiç haberim yoktu. Babam zaten tek kelime etmez de.
Sen niye etmeden diyecek olursan, bizim de hatalarımız oldu tabii. Olmadı değil. Alkole bulaştık. Olmayacak işler peşine düştük işte. Neyse estek köstek. <laughs> Evdi, arabaydı. Ne varsa gitti elimizden.
Yapma abi ya.
Ya bayağı bir geçmişi var bu işin. Biz öyle bir anda düşmedik oğlum bu dükkana. Kalmadık bir başımıza. Babanın gençliğine o kadar benziyorsun ki.
<laughs> Duy da inanma.
Sen anladın beni.
Ben asıl sana şeyi soracağım abi. Neden?
Ne neden?
Neden çıkmış Saruhanlı'dan? Neden gelmiş Ödemiş'e? Neden bunca sene Mehmet Ali Saruhanlı'dan kimseye bahsetmemiş?
Bir gün anlatır sana.
Bana.
Sana tabii. Servet'le Yaşar anlatacak hali yok ya. Büşra'ya zaten hiç anlatmaz. Sana.
Hiç sanmam. Bunca zaman anlatmamış, bundan sonra hiç anlatmaz abi.
Hiç o kadar emin olma.
Zaten benim hayat düsturum bu. O kadar emin olmamak.
<laughs> Tamam. Tamam gelirim. Ödemiş diyorsan ona da tamam. Senin yanında olduktan sonra ha İzmir ha Ödemiş ne fark eder ki Kadir?
Her şey harika olacak demiyorum sana. Yani hiçbir sorun çıkmayacak, tüm hayatımız mükemmel olacak demiyorum.
Deme zaten. Söz verme bana çünkü bu hayatta başıma ne geldiyse tutulmayan sözlerden geldi. Böyle güzel. İyiyiz böyle. Hem benim fazlasında da gözüm yok zaten. Birlikte olalım. İyi olalım bana yeter de artar.
Ateşli dudakları, gamzeli yanakları, ateşli dudakları, gamzeli yanakları. O gün ki gördüm seni, yaktın ah yaktın beni. O gün ki gördüm seni, yaktın ah yaktın beni.
Hayırlı akşamlar.
Hayırlı akşamlar yavrum.
Saat kaç? Saat 10'a 5 var.
10'a 5 var baba.
Ben de onu diyorum zaten. 5 dakikayla kurtardım.
Bir mesele var. Konuşalım istiyorum. Benim bir süredir görüştüğüm biri var. Ya bir süredir derken 4 yıl oldu. Okulda tanıştık İzmir'de. Bitirdi o da şimdi. Öğretmen oldu, anaokulu öğretmeni. Çok iyi bir kız. Adı da Sevil. Burada yaşamayı da kabul etti. Hep beraber. Getirip tanıştırayım istiyorum.
4 yıl.
Aha, evet. Artık adını koyalım diyoruz.
Ödemiş'ten mi?
İzmir'den anne. Ne zaman getireyim baba elini öpmeye?
Sen bana sordun mu? Senin aklında ne var baba dedin mi hiç? Yine kendi başına işler yapmışsın. Benim aklımda Burhan'ın büyük kızı Ayşegül var.
Baba yapma.
Hala da o var.
Asla evlenmem Ayşegül'le.
Ben söyleyeceğimi söyledim. İlk ve son sözümdür.
Baba bir dur, bir konuşalım. Bir konuşalım Allah aşkına baba.
Annem sen bir konuşsan babamla, bir kestirip atmasa da bir dinlese ya.
Bugün senin en sevdiğin yemekler var biliyor musun? Karnıyarık var, pilav var. Kızlara söylerim bir de yanına cacık yaparlar. He? Kübra! Kübra!
Ben en kötüsüne de hazırlamıştım zaten kendimi.
Deme öyle, hiç tanımıyorlar ki seni, bir tanısalar.
Tanısalar da bir şey değişmeyecek Kadir. Biliyorsun. Hayır deme şimdi biliyorsun.
Ben ne yapıp edip...
Alırsın beni. Evleniriz sonra. Huzurumuz yok. Kavgasız gürültüsüz bir günümüz yok. Tamam bizim birbirimizle bir derdimiz yok ama onların derdiyle dolup taşıyacağız. Taştıkça kavga edeceğiz, küseceğiz, uzaklaşacağız.
Ben senden asla uzaklaşmam.
Deme. Deme, asla deme. Kendini onların yerine koy. Babanın yerine koy. Belki yıllar sonra sen de aynısını.
Asla.
Ne dedim ben şimdi sana?
Senden vazgeçmeyeceğim Sevil. İstediklerini yapsınlar, söylesinler. İsterlerse kapıyı kapasınlar yüzüne.
<laughs> Tamam. Tamam. Sen nasıl diyorsan öyle olsun.
Baba da da.
Sallıyorum.
Baba da da.
Aferin. Tamam bak daha hızlı.
İyi misin?
İyiyim. Sen nasılsın?
Neye bakıyorsun?
Şu karşıda kızını sallayan abi var ya.
Hı.
Onun yerinde ben olabilirdim.
Olsana.
<laughs> Eyvallah.